Sevgili izleyicilerimiz, en sevdiğimiz turlardan bir tanesi olan Müzik Kulağı turundayız. Butonlar geldi. Yarışmacılarımız butonlarını çok sevdiler, çok benimsediler. Pozisyonlarını aldılar ve tabii ki bu turda bizimle birlikte sevgili Alara'mız geldi. Alara her şarkı belli olduktan sonra şarkının ne oldu? O şarkıyı bize söyleyecek. Kulaklarımızın pasını silecek. Hep birlikte o şarkıyı söyleyeceğiz, eğleneceğiz.
Hadi bakalım. Tamam.
Ama önce şarkıyı bilmeniz lazım. Düello şeklinde yarışacağınız bir tur. Hazır mısınız karşılıklı düelloya?
Hazırım.
<laughs>
<laughs> Dedi ve kesin yanlış. Brad Pitt falan.
Bastım olmadı. <laughs>
Şimdi ilk düellomuz Cemile ile Ebru arasında gerçekleşecek. Önce bir bilgi vereceğim ipucu dışında. Burada bir cevap beklemiyoruz sizinle. Ondan sonra ipuçlarına başlayacağız. Ne kadar erken bilirseniz butona basıp cevap veriyorsunuz.
Tamam.
O kadar çok puan kazanıyorsunuz.
Tamam.
Bu şarkı, ilk sorumuz bin dokuz yüz doksan altı yılında dinleyiciyle buluşan bir şarkıymış.
İki yaşındayım. Hadi bakalım.
Ama sonra da çok dinlenen ve bilinen bir şarkı. Zamanlar üstü şarkılar zaten soruyoruz biz. bin dokuz yüz doksan altı yılında dinleyiciyle buluşan bir şarkı.
Tamam.
Bu bilgiyi alın, ne yapıyorsanız yapın diyorlar ya.
Tamam.
<laughs> Tam öyle bir şey. Şimdi ipuçlarına başlayacağız. İlk ipucumuz deforme edilmiş halini dinleyeceğiz şarkının.
Tamam.
Ellerimiz butonda hazır. beş puan değerinde bir ipucu. Gelsin dinletimiz. Tam adını istiyoruz şarkının.
Ah, bu ne ayol?
Korku filmi gibi. <laughs> Böyle bir şarkı yok ya.
Bence iyi bir ipucu. Ya ben bilin, bildiğim için mi acaba iyi geliyor
Allah
Fazla deforme edilmiş.
bana?
Allah. Böyle bir...
Bilen sussun lütfen. Ko- kopya yok. Kopya yok.
Hiçbir şey anlamadım.
Kopya yok.
Buldum.
Bir şey ifade ettiyse butona basıp cevap vermenizi isteyeceğiz.
Ah ya.
Yok, hiç hiç böyle bir şarkı olduğunu <laughs> düşünmüyorum şu an.
Süremiz doldu. Bir sonraki ipucuna geçeceğiz.
Yok yani.
Bir sonraki ipucu bir bilgi olarak gelecek. Ellerimiz butonda hazırız. dört puan değerinde ipucu. Gelsin ipucumuz. Söz ve müziği Nazan Öncel'e ait olan şarkı sanatçının Sokak Kızı adlı albümünde yer aldı.
Im,
Şu an...
Süremiz doldu.
Yok.
dört puan da gitti. Bir sonraki ipucunda bence kesin bileceksiniz.
Ah.
ben kesin bilemeyeceğim.
Kopya mı istedin sen?
Yok, ah dedi.
Ah dedim, gitti dört puan dedim.
Evet ama olsun. üç puanlık bir ipucu var ve bu bir dinleti yine bozulmamış enstrümantal kısımdan kesin bileceksiniz artık.
Hayda.
Tam adını arıyoruz. Hazırız. Gelsin ipucumuz.
Tam adı değil mi?
Evet. Tam adı.
Ya yanlış söylersem şimdi.
Bir şey olmaz.
Susalım. Bir şey ifade etti mi?
Yani sözleri biliyorum.
Etti de adı ne?
İnanılır gibi değil yani şu an sevgili seyirciler.
Ne yapacağız şimdi? Aa.
Ben bu işi bırakıyorum diye gidiyormuşum. Süremiz doldu.
Ne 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 ne.
Bir sonraki ipucunu sözlerinden bir bölümü okuyacağım. Ellerimiz hazır. Yanmak çözüm değil. Buyurun. Tam adı.
Yanmak çözüm değil mi? <laughs> Yapmak hali mi?
Aa!
Şey.
İnanamıyorum şu an. Bitti hakkınız.
Oraya mı gitti puan?
Oraya cevap hakkı doğdu.
Hı.
Yok, ben sözlerini biliyorum ama tam ismi söyleyemiyorum.
Tamam peki.
Ama ama yine de söylesin.
Bir sonraki, bir sonraki ipucumuz geliyor. Bir puan değerinde bir ipucu. Şarkının isminin geçmediği bilinen kısmından bir bölüm gelecek. Ellerimiz hazır. Gelsin.
Aa.
Ben de geldim aşka, benimki bir başka.
Benimki bir başka.
Ne güzeller gördüm akşamdan sabaha.
Çok basit.
Buyurun.
Ben de geldim.
Akşamdan sabaha.
Ay ya değil işte yani onu ben de
Şarkının isminin geçmediği.
Ebru Hanım konuyu tamamen...
söylüyorum. Akşamdan sabah.
Cemile senin bir şey diyecek.
Ay yok, vallahi yok.
Ben içinde geçecek falan diye düşündüm.
Şarkıyı biliyorum ama ismi yok bende.
Sevgili arkadaşlar, erkeklerde yanar
Ben defo...
Ah be!
olacaktı.
Evet dedim sana.
Ama
Yani
Bir şey söyleyeceğim.
hayatta gelmez ki.
inşallah.
Hep akşamdan sabaha, hep orasındaydım şarkının.
Yani Cemile beni çok hayal kırıklığına uğrattı.
Biliyorum şarkıyı tabii ki ya.
Hadi Ebru çok genç.
Ah, çok üzüldüm ya.
Belki hatırlamıyor. Yaşı yetmez.
Hayır, ben sözleriyle, gerçekten şarkı isimleriyle de...
Nasıl be? Dört yaş var.
Çirkefleşmeye başlıyor değil mi? Ne be, ne varmış falan.
Ne alakası?
Ama bir şey söyleyeceğim. Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar aklıma gelse ben yine hem de nasıl yanar derdim şarkının adı.
Tamam. Evet.
O zaman
Ya o derece yok.
O kadar yok.
senin belki bir müzik eğitimi de, e, popüler kültür
Teşekkürler.
Benim şarkı isimleriyle aram çok kötü.
eğitimi alman gerekiyor. İnşallah Nazan Öncel bu programımızın bu kısmını seyretmez.
Bu kısmını lütfen izleme.
Güzel Alara'mızdan dinleyelim.
Çok da severim.
Ben de.
Kulaklarımızın pası silinsin. Sizin de aklınızı bir şöyle güzelce kazınsın. Buyurunuz efendim.
Kazındı ama bu arada.
Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanmak çözüm değil, bizi nikah baklar.
Bakın sözleri biliyorum.
Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanmak çözüm değil, bizi nikah baklar. Ben de geldim aşka, benimki bir başka. Ne güzeller gördüm akşamdan sabaha.
Akşamdan sabaha.
Ben de geldim aşka, benimki bir başka. Ne güzeller gördüm akşamdan sabaha.
Akşamdan sabaha. Harikasın Alara.
Bravo.
Teşekkürler.
Hiç utandınız mı diyormuş.
Ben çok utandım ama hiç inanın oralarda değildik.
Utandım bu arada.
Hep akşamdan sabaha yani
Sen hemen
Ben
gelmedi
bildin değil mi?
deformede bildim, evet.
Deformede bile bence bilinebilirdi şarkıyı bilen
Aynen. Evet evet.
Yo, deformede nasıl bileceğiniz?
için. Nı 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 orası vardı.
Bana korku filmi müziği gibi deforme etmişsiniz, asla anlamazdım.
Ork, orklara benziyordu değil mi?
Peki efendim, buradan puan çıkmadı maalesef.
Maalesef.
Bakalım e, Eren'le Ali. Ali senin müzikle aran nasıldır?
Ya ben çok inanılmaz korkuyorum şu anda.
<laughs> Neden?
Hiç bilemeyeceğim yani.
Neden?
Hiç bilebileceğim bir şey değildi mesela bu.
Ali kork kork.
Hmm.
Kork, evet, korkmalısın.
Peki müzik dinler misin normalde?
Evet ama doksan altıda çıkmış bir şarkıyı dinlememiştim.
Ama öyle hiç düşünme ya. Bunların hepsi zamanlar üstü. Mutlaka bir yerde duymuşsundur. Mesela bu şarkıyı hiç duymuş muydun?
Evet duydum. Duy, tabii ki de duydum. Ama ismini hani imkanı yok.
Olsun. Bence bu çok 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 ikonik bir şarkı. Bir sonraki şarkı.
Hadi bakalım.
Ve bunu mutlaka bileceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız eskimeyen bir şarkı, yani zamanlar üstü bir şarkı gelecek. Deforme edilmiş hali gelecek, tam adını. Ben bu şarkının adının da bu olduğunu şu an öğrendim.
Siz
Süper.
Heh.
öyleyseniz biz de gümledik şu an yani.
Süper.
Buyursunlar, deforme edilmiş hali gelsin.
Tam biliyordum, durdu.
Son notalarda bir böyle bir gıdıkladı.
Evet.
Bana bütün şarkılar gerilim müziği.
Evet. Var mı cevap acaba?
Yok.
Süremiz dolmak üzere ilk ipucu için. Doldu. beş puan gitti. Bir sonraki ipucuna geçiyoruz. Bilgi olarak gelecek. Ellerimiz yine hazır olsun lütfen. Ferdi Özbeğen'le özdeşleşen ve bazı yerli dizilerde de duyduğumuz şarkı Semiha Yankı, Kıraç ve Göksel tarafından da yorumlandı. Süremiz doldu. My Heart Will Go On.
<laughs> Titanic.
<laughs> Bence şimdi artık kesin bileceksiniz. Çünkü enstrümantal ipucu geliyor. Bozulmamış bir ipucu geliyor. Gerçi şarkı neresinden geliyor bilmiyorum. O yüzden bazen çok kolay olmayabiliyor bu. Ama bence bileceksiniz diye düşünüyorum. üç puanlık bir ipucu gelsin efendim.
Ha, şarkıyı biliyorum, ismi gelmiyor aklıma.
Gelmiyor arkadaşlar.
Bende yok. İsmi yok yani.
Yok mu bir cevap? Bak Emre hatırladı sakın.
Yani iki seçenekten birini seçtirin yine bulamam şu an.
<laughs> Canım benim ya.
Çok iyiymiş Ali Bey.
Ali bizi üzme böyle diyerek lütfen.
Bir şey var aklımda ama.
Ben üzülerek puan toplamaya çalışayım dedim.
Butonu birazdan yere fırlatacakmış gibi bir e, <laughs> hali var. Peki süremiz doldu. Bir sonraki ipucuna geçiyoruz. Sözlerden bir bölüm okuyacağım. Hazırız. Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş.
Kalpler hep bomboş. Niye?
Niye? Sözleri olan şarkımız.
Hmm.
İsmini bilmiyorum.
Evet, bugün müzik dersinden kalıyoruz e, öğrencilerimiz.
<laughs> Kalmış.
Peki efendim, bu ipucunun süresi de doldu ve hemen artık son ipucumuz, yani şarkının normal bölümünden bir bölüm dinleyeceğiz. Ellerimiz yani yine butona koyun da adet,
Yalan. <laughs>
Adet yerini bulsun.
adet yerini bulsun. Gelsin efendim.
Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Sevmek acı, gerçek acı, Benzer birbirine.
Ya bir de çok tatlı. Birbirlerine bakıyorlar. <laughs> Bende de yok, bende de yok.
Tahmin etmek gibi bir şeyimiz, kayıp var mı bize?
Nasıl?
Tahmin edersem yanlış çıkarsa bir kaybım oluyor mu?
Kaybın olmuyor ama basıp tahmin etmen lazım.
Ama bitti artık.
Bas hemen.
Bir kaybın olmuyor.
Ne kaybederiz?
Bunu da yapmamalıydım. Hiç tahminim de yok.
Ali Bey, yalnız karşı taraf konsept konsepti çok yanlış anlamış.
Sanırım e, yarışma tarihinde, yani bir önceki versiyonu da dahil, hiç böyle bir an yaşanmamıştır herhalde.
Hı hı. Yani şöyle bir şey düşün. Bir mucize olur, aklıma bir şey gelir, söylerim ve doğru çıkar.
Tam bir sayısalcı olasılık e, hesapladın ama peki.
Evet, olasılık tabii ki de ama aklıma bir şey bile gelmedi. Yani o aşamaya geçseydim
Hani belki basarsam gelir diye düşündün.
belki.
Eren de soralım, adettendir.
Ya çok fenasın. Evet.
Hayallerimin kadını mı?
Hayallerimin Kadın diye bir şarkı da ilk defa duyuyorum şu an. <laughs> Aslında çok bilinen bir şarkıydı.
Muhtemelen.
Bence öğrenince üzüleceksiniz. İsmi Gülmek İçin Yaratılmış olacaktı.
Mış kalpler.
Sevgili Ferdi Özbey'in müthiş şarkısı, sonrasında da Kıraç Göksel de, Kıraç ve Göksel de yorumlamıştı. Bugün niye böyle oldu Eren?
Hiçbir fikrim yok. Ben biraz ambale oldum bu soruda.
Ama hani çok ikonik bir şarkı. Ferdi Özbey'in şarkıları artık çok dizilerde kullan.
Ya zaten Ferdi Özbeğen deyince direkt bu şarkı geliyor da ismi gelmedi yani.
İsmi gelmiyor.
Kitlendim yani.
Kitlendin. Vallahi sıfıra sıfır elde var sıfır gidiyor.
Harika gidiyoruz.
Bari Alara'cığım sen güzel söyle de biraz
Bari söyleyeyim.
Evet.
morallenelim canım ya. Buyursunlar.
Gülmek için yaratılmış
Buydu işte.
gözlerde yaşlar niye? Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye?
Gülmek için yaratılmış,
Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye?
sevmek için.
Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye?
Ya ışıklar mışıklar.
Bravo.
Neler yaptınız böyle reji, bizi havaya soktunuz iyice. Ferdi Özbey'in de bir kez daha sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz. Müthiş bir şarkıydı. Evet, kulaklarımızın pasının silindiği böyle bir ara verdik gibi oldu yarışmaya.
Evet.
Güzel oldu.
Müzik arası gibi oldu. Ve bakalım şimdi Emre ile Hilmi bu döngüyü bozabilecek mi? Emre sen iki şarkıyı da bir yerinde tahmin ettin galiba değil mi? Hem Erkeklerde Yanar'ı hem de bu şarkıyı.
Evet. Evet.
Sen hiçbirini tahmin edemedin.
Ben evde de tahmin edemiyorum.
Evde de tahmin.
<laughs> Bu turu izledim.
Müzik de ben dinlemiyorum.
Yok, müzik kulağım da yok.
Ha.
O yüzden ben Ali'den özür diledim. Şimdi keyfimize bakacağız. Sıkıntı yok. Yok.
Yani Ali zaten o kadar kendini yazık demotive etti ki bu en başta bu turda. Ee, bakalım belki bu <laughs> şimdi bu döngü bozulabilir.
İnşallah.
Şimdi üçüncü sorumuz, üçüncü düellomuz, son düellomuz.
Çok güvenmeyin.
bin dokuz yüz doksan iki yılında
Canın sağ olsun.
Ah.
dinleyiciyle buluşan
İki sene beni düşünüyorlar daha.
Bu sefer de doğmamışız.
bir şarkı. Bir tek sen mi doğmuştun bin dokuz yüz doksan ikide?
Evet.
Bir de ben.
Ben bilirdim bunu.
Şimdi Yani yapalım, soralım.
Zor mu?
Benim pek umudum yok ama.
Ötekilerinden daha mı zor?
Hayda.
Ben ötekilerini de bilemem.
doksanlar
Bence hiçbiri zor değil ama şimdi bu ikisini bilemeyen bunu...
Hiç bilemem.
Bilemez mi?
Ben bir de gelmeden demiştim inşallah onlar da bilemez diye.
Ya ben sana güveniyorum.
<laughs> Bak ya.
Biz bilemesek de siz de bilemeyin. Ben şu an tek temennim o.
Bence de. Emre.
E, maviler bilemediği için turuncular da bilememiş sayılıyor.
Evet.
Hayır, öyle bir şey yok. İlk ipucumuz <laughs> deforme edilmiş hali. Lütfen gelsin.
Hadi bakalım.
Gerçekten.
Ajdar Çikitamuz. <laughs>
Ya.
Çok benziyordu.
Senin var mı cevap?
Tabii ki hayır.
Tabii ki hayır.
<laughs>
Sana geçtiği için sana da...
İlk defa bir şey anımsattı ama bu sefer.
Gerçekten mi?
Ya öyle olmuyor
Evet ama. <laughs>
Cevap veremeyeceğin için atıyorsun gibi geliyor.
işte.
Peki bir şey soracağım. Deforme halini bilen var mı?
Tabii ki.
Evet.
Sor.
Helal olsun.
Eren'cim söyler misin?
Benim rakibim iki kere bindi, bildi ama ben yendim kendisini.
İki kere.
Bak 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 şimdi. Onu sormadı sana.
<laughs>
Aa.
<laughs>
Abi bastığında o
Bilen var.
Helal olsun.
kadar şey oldum ki yemin ederim.
Vallahi bir heyecanlandım.
Peki efendim. O zaman ikinci ipucumuz bilgi olarak gelsin lütfen. Ellerimiz butonda. İlk olarak Nilüfer'den dinlediğimiz şarkının Manga grubu tarafından yorumlanan versiyonu Hadi İnşallah filminin müzikleri arasında yer aldı.
Aa.
Hmm.
<laughs> Ali için o kadar bir şey ifade etmiyor ki değil mi bu?
Birazcık.
Aa. Kesin kesin biliyoruzdur ya.
Süremiz doldu. Şimdi gelecek olan ipucu bence artık şeytanın bacağını kırdıracak. Bir puan çıksın artık bu masadan.
Hakikaten ya.
Usta isimlere ayıp etmeyelim daha fazla. Enstrümantal kısımdan lütfen güzel bir ipucu gönderin sevgili rejimiz. Buyursunlar, ellerimiz butonda. İsmi.
Uzun bir isim var gibi düşünüyorum. Hadi yine sev beni deli...
Bir dinleyelim ya.
Var mı?
Hadi yine sev. Ama yine yeni.
Aynısını söyledi zaten.
<laughs> O yine yine dedi, o yine dedi.
Bir dakika.
O ben daha kısalttım. Hadi sev, aşk.
Bir sonraki ipucuna geçeceğiz.
Aa.
Yaklaştınız ama tam ismi değil maalesef.
Ben sö- söylemek istiyorum.
O şarkının adı ne ya?
Sözlerinden bir bölüm okuyorum. Yüreğimdeki fırtına dinmedi hala. Titrerdim, isterdim seni hep kollarımda.
Yüreğimdeki fırtına.
Dart falan yapıyorum ağzına.
Buyurun.
Ee, yine sev. Be- sevmezsen sevme. Daha ne yapayım ben ya?
Sende var mı bir şey?
Aynısı değil bak. Hadi yine sev.
<laughs> Değil.
Değil.
Daha.
Yok ya.
Son ipucumuz da bence gelsin.
Vallahi.
Şarkının normal halinden bir bölüm. Yaklaştık ama
Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş. Gece yıldız tenimde gündüz güneş.
Ya aa deyip deyip durma mı? Psikolojik baskı.
Bize
Çok az kaldı.
Bilemedikçe aa ay yazık falan diyor ya arkadan.
bizi horladı.
Evet, hiç bu kadar aşağılanmamıştım.
O da istiyor, puan istiyor abisi.
<laughs> Evet.
Ya bunun
Buyurun.
Öylesine bastım gibi oldu ama e, belki dedim aklıma bir şey gelir.
Ali'de.
<laughs> e, beni yine sev. İyi akşamlar.
Ben daha fazla kendimi rezil etmek istemiyorum.
Evet, tarihi bir gece yaşanıyor.
Özür diliyorum.
Sıfır puan çıktı. Gerçekten müzik tarihimiz adına kara bir leke
Şey mi? Yine yine yeniden falan mı?
Ara bir sayfa.
bu e, bölümümüz.
Gerçekten ya.
Yine yeni yeniden olacaktı.
Evet, bilmişim,
Yine
Yine yeni yeniden
Allah kahretsin.
Ama yani
Yine yine
Sev yoktu.
Senin ben yana
yeniden.
veya
Sev kafamı karıştı.
Yine yeniden.
yeniden sev. İkisinden biri.
Yeniden
ben ne dedim?
Ben
Yine sev mi
sev diyebilirdin
yeniden sev sanki
dedim?
Beni yine sev.
dedim ben.
Ben demedim.
Hayır, yeniden sev
Demedim mi?
Sen bir kere
denmedi.
Sev koyup hepsini dedim, bir onu dememiş.
senin bütün cevaplarda bir hadi var bu arada.
Biraz şaşırtmalı bir soruydu. Aslında şaşırtmalı değildi de biraz hatırlaması zor bir soruydu.
Hadi yine sev. Evet. Evet, zor bir soru.
Ama yani Alara ne olur bizi teselli et. Ben mesleğimden neredeyse soğuyacağım.
Şarkının adı da zor.
Bu part böylece bitti mi?
Adını adının geçtiği yeri söylemek de zor ama.
Nasıl? Bu tur bitti.
Bitti mi şu an mesela? <gasps> Sıfır.
Bu tur bitti. Sıfır. Sıfır.
Bu turu hiç oynanmamış gibi bir daha yeni şarkılarla.
Bir daha.
Tabii evde yaparsınız onu artık.
Ah be.
Buyursunlar sevgili Alara'cığım.
Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş. Gece yıldız tenimde gündüz güneş.
Burada sıfırlar size gösteriyorum kocaman.
Ben yandıkça bağrımda sönmez ateş. Gece yıldız tenimde gündüz güneş. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev.
Böyle bir şeyler.
Beş tane yeni söylemen lazım.
Yeni yine yeni yine yeni.
Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine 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 yeniden sev. Hadi beni yine sev, beni deli deli sev, beni yine yeni yeni yine yeni yeniden sev.
Tebrik ediyoruz Alara'yı da.
Bir nevi tekerleme.
Alara, sen bunu kayıt yaparken kaç kere de bu tekrarı aldın?
<laughs> Şaka yapmıyorum. Kayıtta bir kere de söyledim ama yaklaşık otuz kere hani çalıştım söylemek için.
Çünkü çok zor tekerleme.
Ya girmeden önce bayağı sürekli şöyle bir şey dönüyordu. Yine yeni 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 falan, hani hiçbir şey dönmüyordu böyle ama
Tabii.
Az önce biz işte.
Gerçekten o anlamda zor zor bir soru ama diğer soruları en azından e, belki doğru bilebilirdik diye düşünüyorum. Biraz üzüldük ama üzüntümüzü bir sonraki turlarda atacağımıza eminim, kazanacağımız puanlarla ve saniyelerle.
Ben çok üzüldüm.
Puan gelmedi ama usuldendir. Yine bir bakalım ne olmuş puanlarımız.
Görelim.
Yani sıfır eklenince otuz bir puan turuncu masa, yirmi üç puan mavi masa aynı
Hiçbir şey.
Avantajlıyız.
yerlerinde saydılar.
Ve büyük ödülümüz ne kadardı Hilmi bugün?
Benim var daha.
üç yüz otuz bin lira.
üç yüz otuz bin T L büyük ödül için.
<laughs> Teşekkürler Hilmi.
Doğru cevap beş puan. Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> üç yüz otuz bin T L büyük ödül için yarışacak Ali ve Eren finalde. Biz de çok heyecanlıyız. Alara'cığım sana çok teşekkür ediyoruz. Alara'yı alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Ve biz de imkansız kelimelere geçiyoruz sevgili izleyiciler.